Herkese merhaba. 6. His Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki kişiyle mi aşk geleceğiniz olacak, yoksa herhangi yeni tanıdığınız ya da şu an henüz tanışmadığınız birisiyle mi geleceğiniz olacak? Buna niyet ederek bir açılım yapacağım. Şöyle iki desteden birini seçebilirsiniz ya da şöyle iki tatlı biblodan birisini de seçebilirsiniz. Önce ben gelinlikli biblodan başlıyorum. Yani tarot destesiyle. Evet, bakalım bu desteği seçenlerin niyetine. Şu an aklınızdaki kişiyle mi bir geleceğiniz olacak, yoksa başka bir kişiyle mi? Bana abone olanların enerjisine niyet ediyorum. Evet, bir de Katina'dan alayım. Kartlara enerjinizi gönderebilirsiniz. Evet, bir de aşk kartlarından alacağım. Bir de size son olarak melek kartları ne tavsiye eder? Hayatınızda, gelecekteki bu kişiyle ilgili. Sizin düşündüğünüz bir kişi olsun ya da olmasın fark etmez. Genel olarak ne tavsiye eder? Evet, bakalım. Ermiş kartıyla başladık. Evet, burada bir takım karşılıksız aşk hayal kırıklıkları kartı geldi.
Şu an aklınızdaki kişiyle ilgili çok büyük beklentiler içerisinde olabilirsiniz açıkçası. Bakın, Dastar kadını ya da karakteri olarak geldiniz. Burada yol gözleyen, bekleyen, bir sürü beklentiler, hayaller kuran bir kişi olarak geldiniz. Aynı zamanda da bu kişi aklınızdaki kişi olabilir ya da geçmişten bir insan olabilir. Burada evlilik beklentisi olabilir birçoğunuzun. Bununla ilgili nasıl desem çok kötü süreçlerden geçmiş olabilir. Karşı taraf ise ya aklınızdaki kişi ya da geleceğinize girecek insan burada aslında nasıl desem daha çok şu an hayatınızda olan kişi ya da geçmişteki bir kişi ise eğer bunlarla ilgili bir gelecek çıkmadı açıkçası. Daha çok daha henüz tanışmadığınız birisiyle yeni bir şans olabilir. Ama şu an özellikle hali hazırda görüştüğünüz kişilerle ilgili özellikle de istediğiniz bu sonuçlar şu an sağlanamayabilir ya da örnek veriyorum yıl sonuna kadar. Yani hızlı bir sonuç bekleyenler için söylüyorum ben burada. Bir takım ayrılmalar, tekrar barışmalar mümkün olabilir. Ya da eğer bu giden birisi ise tekrar geri dönüp tekrar bir ayrılık durumları olabilir. Burada biraz kopuşlu süreçler var. Özellikle de aklında bir kişi olanlar için söylüyorum. Karşı taraf kendini çok iyi ifade edemiyor ya da çok fazla emek, çaba sarf etmiyor olarak gözüküyor burada. Bu da ikinizin arasındaki ilişkinin tıkanmasında aslında en büyük faktör olarak gözüküyor. Peki bakalım gelecek durumlarına neler bekliyor sizi? Hızlı değişiklikler bekliyormuş. Burada yakın gelecek dediğim kartlar en azından bir 6-7 ay sonrasını işaret ediyor açıkçası. Evet. Burada aslında evet iki sonuç çıktı. Birincisi aklında kişi olup da gelenler için söylüyorum. Bu kişiyle eğer devam etmek isterseniz burada çok fazla bir zaman çıkıyor. Yani en az 6-7 ay bekledikten sonra bir anda bu konuda iyileşmeler, hızlı gelişmeler olabilir. En çok istediğiniz şeyle ilgili. Burada bu kişiyle zorlarsanız bakın evlilik ya da benzeri gelecek konularında abanoz kartı yani gözyaşı geldi. Bir üzüntü kartı geldi. Ama burada aynı zamanda da ben sadece onu seviyorum dediğiniz, o benim ruh eşim dediğiniz bir enerji de var. Yani burada bazılarınız dediğim gibi tamamen şu anki kişi ya da geçmişteki kişiyle kontağını kesecek ve yeni bir ruh eşi, yeni bir sevgi ve evlilik yoluna gireceği gözüküyor. Ama bazılarınız özellikle de Burada başı ağrısa da, bakın mutsuz olsa da aşk konusunda bu dileğini bu kişiyle, aynı kişiyle sürdürme niyetinde olacak. Bunlar için de bir zaman sonra, yani burada çekilecek bir zaman, çekilecek bir çile deriz ya, hani onun gibi bir durum var durumların iyileşmesi için. Özellikle eğer istediğiniz dünya evine girmek bir evlilikse burada yeni kişiyle eğer bu olursa çok daha hızlı, çok daha yüksek ihtimal olarak gözüküyor burada açıkçası. Ama istediğim sadece bir evlilik değil ya da nasıl desem ben şu anki kişiden asla vazgeçemem diyorsanız da burada dediğim gibi evlilik kartının yanında gözyaşları çıktı. Ertelenebilir, uzayabilir, bir şeyler ters gidebilir. Burada daha çok dediğim gibi uzatılan zamanlar var. Desteğe ihtiyacınız olduğunu söylüyor kartlar. Şu an hatta değiştirebileceğiniz, kontrol edebileceğiniz şeyler olmayabilir aklınızdaki kişiyle ilgili. Burada durumun dışına çıkmanız, konuyla ilgili burada biraz destek ve mucize ışıklarının üzerine saçılmasına ihtiyacınız olduğunu söylüyor kartlar. Sizin şu an yapabileceğiniz bir şey yok olarak gözüküyor. Tavsiyede sadece bir mucizeye ihtiyacınız olduğunu söyledi. Aynı zamanda da burada şu an aklındaki kişiden vazgeçmiş olan ya da gelecekteki kişiyi merak edenler için burada karşı taraf hem kadın hem erkek izleyicilerim için söylemek gerekirse burada kadın izleyicilerim için ermiş kılıç kralı karakterleri geldi ki bu hava grubu burçlarından bir kişi olabilir, hayatınıza yeni girecek insan. Aynı zamanda da iletişimle ilgili bir işi olabilir. İletişim, sözler, daha çok kendini ifade etme ya da nasıl desem hani TV, televizyonculuk gibi hani bir şekilde haber niteliği taşıyan işlerde de olabilir bu kişi. Erkek izleyicilerim için ise burada iki karakter geldi. Henüz yeni tanışacağınız birisini arıyorsanız, şu ankinden umudu çoktan kestiyseniz burada Tattaret'le Dastar karakteri geldi. Yani burada her ikisinin de esmer dediğim siyah saçlı olduğunu ve beyaz tenli olduğunu görürüz aslında. Aynı zamanda da bir şeyleri çok çabuk, hızlıca, pratik bir şekilde halleden, çekip çeviren karakterlerdir aslında ikisi de.
Yani bugün verilen işi yarın hemen yapan cinsten karakterlerdir. Çok fazla gecikmeyi, ertelenmeyi sevmeyen kadın karakterlerdir Katina'da. Aynı zamanda da burada her iki taraf için de söylemem gerekirse özellikle de yeni birisiyle tanışma dönemleri burada Ağustos özellikle çıkıyor. Ağustos başları, Ağustos sonları olabilir. Ama hali hazırdaki aklınızdaki kişiyle ben burada devam etmek istiyorum derseniz, çünkü kartlarda iki ihtimal çıktı burada. Hali hazırdakiyle de devam edilebilirse ileride uzamalı da olsa ya da bir çeşit olaylar bir şekilde gecikmenize sebep olsa da onunla da bir yol olduğu gözüküyor. Bu yol sizi memnun eder, etmeyebilir. Orası kesin değil ama dediğim gibi burada sizin biraz seçiminize bağlı olarak değişen bir gelecekten söz ediyor. Özellikle videoya tıklayanlar çok kararsız olabilir, ikilemde kalmış enerjilerde olabilir. Ama genel olarak gördüklerim ve hissettiklerim bunlardı. Alıp kabul ettiyseniz de tüm olumlu enerjiye dahil olmak için alıp kabul ettim diye yorumlara yazıp videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere. Şimdi bir sonraki desteğe geçiyorum. Evet, mavi bibloyu seçenler için aklınızdaki kişiyle mi bir yakın gelecek olacak ya da geçmişten bir kişiyle mi ya da şu an henüz tanımadığınız bir kişiyle mi devam edeceksiniz? Ya da turuncu desteği seçenler için de <clears throat> diyebilirim. Bakalım, kartları karıştıralım. Bana abone olanların enerjilerine niyet ediyorum. Bakalım yakın gelecek durumları nasıl çıkıyor? Bir de Katina'dan alalım. Kartlara enerjinizi gönderebilirsiniz.
Evet, aşk kartlarından da çekiyorum. Evet, bakalım neler çıkmış. Şimdi bu videoya tıklayanlar için ve bu desteği seçenler için daha çok geçmiş enerjileri geldi açıkçası. Geçmişten beri sizin hayatınızda olan birisi ya da geçmişte şu an geçmişte hayatınızdadır, şu an değildir, örnek veriyorum. Daha çok bu enerjiler çıktı. Bu kişiyle ilgili olan enerjiler hala tam kesilmiş, bitmemiş olarak gözüküyor. Yani hala bir şeyler umut ediliyor, bir şeyler bekleniyor olarak gözüküyor. Aynı şekilde de karşı taraftan da, yani düşündüğünüz kişiden de bu enerjiler var. Yani o da sizi düşünüyor ve hala bu enerjiyi aranızdaki kopartmıyor olarak gözüküyor burada. Kadın izleyiciler için burada bir takral erkek karakter varlığından bahsedebilirim. Nedir takral? Daha çok ateş enerjisiyle hareket eder. Daha böyle bir bencil, benim dediğim yoldan gidilecek enerjisi vardır ama hep farkındaysanız geriye bakar. Yani bir şeylerden kolay kolay kopamaz, gidemez. Gitse de aklı kalır. Yani ruhen gidemez. Erkek izleyiciler içinse Tattaret karakteri çıktı. Tattaret ne istediğini çok iyi bilir aslında. Daha çok evlilik kadını olarak geçer Katina'da. Burada nasıl desem, bir şeyi hedefler, ilişkinin geleceğiyle ilgili. Bu evlilik olabilir, nişan olabilir. Bir şeyi hedefler ve o olana kadar, o olmazsa eğer özellikle de bakın kendini başarısız hisseder ya da morali düşer. Hani böyle nasıl desem, hedeflediğini alan, çabalayan bir kadın olarak gözükür. Bunun dışında da bakalım. Şu taraf daha çok ikinizin enerjileri. Bu tarafta yakın gelecek. Yani bu kişiyle mi olacak yoksa daha çok başka bir insanla mı olacağı gözüküyor. Evet. Şimdi Burada baktığımda aslında geçmişteki kişiyle ilgili aradaki karşılıklı olarak sevgi durumları bitmemiş olarak gözüküyor burada. Yani aranızda son bir yaşanacak bir barışma olabilir. Son bir kez bir araya gelişler olabilir. Son bir kez bir araya gelişten sonra bazılarınız tamamen bu durumu bitirecek olarak gözüküyor. Tamamen artık biz bir daha görüşmeyelim, bizden olmaz enerjileri olabilir. Ama bu son görüşmeden ya da son barışmadan sonra bazılarınız da aslında biz boşuna inat etmişiz deyip ilişkiyi devam ettirip burada mutlu olduğu bir gelecek de var. Şimdi kolektif enerjisine niyet ediyorum. Tabii ki toplu açılım yapıyorum burada ama dediğim gibi burada son karşı karşıya gelmede değişen bir şeyler var. Ya karşı taraftan bir açıklama bekliyorsunuz ya da son olarak şartlarınızı koyacağınız bir konuşma var. Her ne olursa olsun burada dediğim gibi nasıl desem, yani bir görüşme sonrası varılacak bir karar var. O sıra görüşme sırasında celallenip öfkelenip de bir şeyler olabilir. Ama genel olarak şu an aranızdaki bu tüm durumların, tüm bu devam eden enerji akışlarının kesilmesi ya da sonuçlanması için kesinlikle burada uzaktan uzağa bir şeyleri halledemeyeceğiniz gözüküyor. Ya da aranız bozuksa da böyle de halledilemeyeceği gözüküyor. Ki zaten burada en büyük tavsiye ilişki sorunlarını şifalandır olarak geldi ve cazibeni kullan olarak geldi. Burada cazibe derken kastettiği şefkatmiş. Yani sizin ona göstermiş olduğunuz şefkat olabilir. Buluşma sırasında siz çok ilgili, sevgi dolu taraf olabilirsiniz. Bazılarınız için ise tam tersi, karşı taraf burada. Özellikle de karşı taraf bir erkek karakterse de burada erkek karakterin çok fazla iknacı olduğu, ikna ağırlıklı olduğu bir enerji var. Ama burada şu var, artık o aşkınızın ya da ilişkinizin başındaki gibi duygusal bir karar alınacak ya da duygusal devam edilecek boyutlar çoktan geride kalmış. Burada hem aydınlanma hem zeka kartlarımızla artık ilişkinin geleceği oturulup konuşulacak. Ya bundan sonra biz beraberiz ya da ben başka kişilere gideceğim dediğiniz bir durum var burada. Hem zeka hem aydınlanma kartıyla çıkması artık ilişkiye ya da aklınızdaki kişiye tamamen mantıksal bir açıdan bakacağınız gözüküyor. Özellikle de bu son konuşma, son barışma halinde ya da ilişkiye tekrar bir şans verme halinde Artık o duygusal bakış açısından çıkıp daha çok yararcı ya da mantıkçı bakış açılarına geçilebilir. Yani bu ilişkiden benim faydam ne ya da örnek veriyorum bu kadar bir süre birlikteliğimiz oldu. Peki sonra ne olacak? Senin gelecekle ilgili planların ne? Benimle ilgili. Daha çok artık bu bakış açısına yönelineceği gözüküyor. Dediğim gibi bazılarınız gerçekten bir şans daha verip bir süre daha beraber olduktan sonra mutluluğu taçlandıracağı gözüküyor. Ama bazılarınızın özellikle bu tekrar konuşmada, tekrar göz göze gelmede, tekrar sohbette o sıra, yani o konuşma sırasında özellikle bir şeyleri içinde bitireceği ve yeni insanlara şans vereceği gözüküyor. Şu an için yeni kişilere dair, geleceğinizdeki yeni kişilere dair net karakterler çıkmadı. Ama dediğim gibi o son bir araya gelme durumları yaşandıktan sonra her şeyin netleşip belli olacağı gözüküyor burada. Peki genel olarak bir tavsiye vermek gerekirse ne derdi size kartlar? Evet, diyor ki burada şu an için sizin içinizdeki inanç ve huzurun biraz ortadan kalktığını söylüyor. Kendin için en iyisinin, en hayırlısının olacağına inanmanı ve huzurla dolup taşmanı tavsiye ediyor kartlar. Sizin yapacağınız bir şey olarak tavsiye etmiyor bu. Sadece önce nasıl desem kendinizi sevmeniz, kendinizle ilgili önce durumları iyileştirebileceğine inanmanız sizin için tek tavsiye edilen açıkçası. Genel olarak da bunları gördüm ve hissettim. Tüm olumlu enerjiye dahil olmak isterseniz de yorumlara alıp kabul ettim diye yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.